Evet arkadaşlar, bugün efsane bir şansımız var. Onu bugün denemek istiyorum. Bakalım neler olacak. Her yaptığım L kademe eşya geçti. Zaten şansın olduğunu hemen anladım. Şansın olduğunu anlamak için bir tane arıtma taşıyla hemen çözebiliyorsunuz olayı. %30 şansla arıtma geçirebiliyorsanız bir gün 3 kere atın. İkisi geçerse ya da bir tanesi mutlaka şansınız iyidir arkadaşlar. Bugün benim her attığım L kademe geçti. Lobi mağazası açacağız. Bakalım neler çıkacak. Leşler çıkacak mı yoksa iyi şeyler mi çıkacak göreceğiz. Hadi bakalım videoya tak diye geçelim. Bu arada aşağıdan abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Mutlaka abone olup bildirimleri açın aşağıdan çünkü 6000 abone olmamız lazım artık. Darkness Rises izliyorsanız ve seviyorsanız aşağıdan abone olup bildirimleri açın yani. Evet, topluyorum buradan 19.000 elmasa hep full lobi mağazası alacağım. Artık çıktı çıktı, yoksa video olmayacak. Yapacak bir şey yok. İkili ikili yapıştırıyorum. Hadi bakalım. Pat. Vay. Gördüğünüz üzere yapıştırıyor o da bize. Ne oluyor oğlum ya? Şunlar çıkmasın harbiden ya. Lan bu ne oğlum? Hepsini açacağım. Şaka bir yana şey bekliyordum ben. Meyve, pet meyvesi çıkmıyor. Ve sinir katsayım uçmaya başladı gene. Bir tane ver artık. İyi açım ya. Olduğu kadar. Şimdi normal aramaya devam edebiliriz. Bunun atılım meyvesini yapacaktım. Dün tekrar atılım meyvesi topladım. Bir şekilde gene olmadı. Her hafta deniyorum. Onu bir halletsem rahatlayacağım. Bütün hafta rahatlayacağım. Halledemedik onu. Bakayım bende şimdi hazırda item var mı? Kemerler var. Pelerin var mı? Pelerin de var. Tamam. Buraya biraz elmas alalım. Parlatıcı. 30 tane yazayım bakayım. Bayağı bir işlemimiz olacak. Mutlaka çıkacak normal ya. Normali bir açsak, normali bir yapsam yeter şu çara. Hiçbir tane SDR oranı almıyor şu an. Geçip bir de normal geçmesi lazım yani. Uğraş da dur. Bugün şans olduğu için diğer yerleri de halledeceğim. Şans olduğu zaman her şeyi yapın. Ölüm kapısı, ölüm kapısı, her şeyi, sandık mandık her geliyor mu? Kodumun demircisi. Çıkart artık bana şu normali. Kaç yıl oldu? Hala çıkartmıyorsun.
Abi video OBS'te mi bir şey var? OBS'e tıklayınca mı bozuluyor acaba? Anlamadım ben. OBS'e tıklayınca bilgisayara bir şey oluyor. Kemer var mıydı orada ya? Kemer yok şimdi. Şu pelerinleri deneyeyim o zaman, dur. Pelerinleri hemen çıkartalım yukarı. Bak şimdi şunu yüzde kaç oluyor bu? 30 mu oluyor? 26. Neyse, para harcamayacağım. Bu arada ana macerayı yaptım. Son maceradayım. Bunu da SDR oransız yapamayız. Olmaz yani. Bunlar 2.5 2.5 alsa bir 6 M'si buraya gidecek. Rahat. Bugün cidden olması lazım. Kemer vardı ya bende. Kemer diye sandığımız vardı aslında. Bir tane kemer. Ne varsa açıyorum anasını satayım. Bak kemer burada var. Aynı. 50 seviye bir de güzel. Direkt atlatabiliriz. Şimdi bu işi bugün halletmemiz şart arkadaşlar. Bu işi bugün halletmemiz lazım. Şimdi kemerleri, pelerinleri teker teker yapıyorum. Yoksa olursa boş yere diğerlerini yükseltmek istemiyorum. OBS'ten vallahi kıllanmaya başladım yani. Yani bütün haftanın şeyi çöpe gidiyor bir şekilde bak. Bir tuşla. Şu taştan da çıkmadı lan. Lobiden çıkıyor. Beklemeyle falan alakası yok bunun. Geçiyor ya da geçmiyor. Yapacak bir şey yok. Geçip bir de normal geçmesi lazım yani. Bugünün şunları bugüne bağlamak istemiyorum ya. Bugün normalde iyiydi. Anlamadım neden böyle oldu. Hadi biraz bekleyeyim madem.
%30 çok kıl bir yer abi. Şans baya kötü. Yani şans oranı düşük bayağı ama acayip kötü bir yerde. Oldu ya da olmadı. Ulan geçmedi lan. Hepsi bak. Diğer çarlarda video dışında hatta savaşçıya kılıç yaptık. Diğerine zırh yaptık. Geçti sonunda bir tane. Hadi normal ol da uğraştırma. Normal değil bu arada. Biçimlendirme gelirse var ya kafama sıkarım yani. O kadar çok şey harcadık ki. Olmadı. Neyse kesin olur demiştim de. Bu videoda hallederiz demiştim ama olmadı. Yapacak bir şey yok. Aşağıdan abone olup bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Kanala destek vermek ve videoların devamı için aşağıdan abone olup bildirimleri açın ki devam edelim. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Diğer videolarımızı da inceleyebilirsiniz. MMORPG videolarımızı. Yorumlarda kafana takılan bir şey olursa sor. Birebir iletişime geçmek veya kanala destek olmak veya karga otağına katılmak istiyorsanız arkadaşlar orada katıl butonu var. Ücretler Metin 2'deki gibi değil. Çok ucuz. Katıl tuşuna basıp oradaki katıl tuşunu da inceleyebilirsiniz. Tıklayıp ücretleri, aylık aboneliği görebilirsiniz. Veya ben abonelik olmak istemiyorum, bana ne diyorsan da kanala abone olup bildirimleri açarsan yeni videolarda haberdar olabilirsin. Kendine iyi bak. Görüşmek üzere.